Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizce bugün ne yapacağız? Pulse Fenerbahçe kart açıyoruz. Bilinmez kartlar. Bunların içinde. Şimdi şöyle bir şeyle başlıyor. Ne diyor arkadaşlar? Bir bakalım arkadaşlar. Koleksiyonunu merak ediyoruz. Mitos kart ürünlerini Mitos kart etiketiyle paylaş. Biz de sayfamızda gösterelim diyor. İlk olarak Archie Brown şöyle Mis ve imzalı kart. Şurada arkadaşlar ortada yani yalandan imza ama en azından güzel imzalı kart. Marco Asensio. Şurada Mert Yakan Yandaş. Bu arada arkadaşlar hep bana Türklü çıktı. Çağlar Söyüncü, Cenk Tosun, Kerem Aktürkoğlu, Mert Müldür. Türkiye'de bu da. İrfan Can Kahveci, İrfan Can Eğribayat. Bayat şimdi mesela ya. Çok da güzel kart çıkmadı ama ben en çok o imzalı kartı çok sevdim arkadaşlar. Normalde ben bunun yerine güzel vampir köylü kartı alacaktım arkadaşlar. Ya da labubu alacaktım. Bir şeyler bir şeyler alacaktım. Gittim baktım artık Galatasaray'la geçen yenildi ya. Ona çok üzüldüm, ben de gittim. Takılıp. Neyse. Şunu. Şunu anlamadım. Fenerbahçe Spor Kulübü bin dokuz yüz yedi numarası on bir otuz dört seksen yedi yetmiş üç. Pulse Fenerbahçe lisanlı lisan Biz yani. Kutusumuz, ay kutumuz şurada. Fenerbahçe. Bak ne demişler? Neyse ben bunu şey yaparım da. Hani Galatasaray Fener ağla diyor ya, geçen de kendisi yenildi. Aa bu sefer Galatasaray ağlama.